Sabunu temsilen avucumun içine kırmızı bir boya sürüyorum. Şöyle boyamızı bolca sürüyorum. Sabunun elimizde nerelere temas ettiğini bize gösterecek şimdi. Avuçlarımın içine böylece, avuçlarımın içine böylece boyayı sürdüm. Ellerimin üstüne şöyle her tarafına temas etmesi gerekiyor. Ama hala parmaklarımda yok. Bu şekilde avucumun içine temas ettirerek sabunluyorum. Tırnaklarımı da parmak aralarımı da bu şekilde avucumun içine sürterek sabunluyorum. Elimin her tarafı peki sabunlu mu? Hayır. Hala baş parmaklarım sabunlu değil. Onları da bu şekilde sabunluyorum. Şöyle. Ancak hala üst kısımlarda hala sabunlanmamış yerler var. Oraları da bu şekilde sabunluyorum. Şöyle iyice sabunla her tarafa temas ettiriyorum. İşte oldu. Gerçekten.